Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünya'sına hoş geldiniz. Sizlere bugün nefis bir tarifim var. Hep birlikte sebzeli, içine hiç yağ koymadan köfte yapacağız. İçinde neler var neler var bir bilseniz çocuklarınız emin olun bayılacaklar bu tarife. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Sebze köftemiz için öncelikle önceden haşladığım karnabahar ve brokoliyi ezdim güzelce. Onu kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir tane kerevizi bu şekilde soyup rendeledim. Onu da ilave ediyorum. İçerisine böyle 2 diş sarımsak rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Böyle bir orta boy patates rendeledim. İsterseniz, dilerseniz patates miktarını artırabilirsiniz. Onu da ekledim. 2 tane havuç rendeledim. Onu da ekliyorum. Bir tane rendeleyip suyunu sıktım. Soğanı da ilave ettim. Patatesi de rendeledikten sonra suyunu sıkmıştım. İçerisine böyle 2 tane yumurta ekliyorum. Duruma göre bir üçüncü yumurta da ekleyebilirim. Sonrasında baharatlarımı ekliyorum. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre. O size bağlı. Neleri daha çok seviyorsanız. İçerisine ince doğradığım maydanozu ekliyorum. Dereotu da kullanabilirsiniz. Böyle bir tane de kerevizin yaprağından doğradım. Rendelemedim, doğradım. <laughs> Onu da ekledim. Biraz da böyle karabiber ekleyeceğim. Daha sonra içerisine böyle göz kararı galeta unu ekliyorum. Galeta ununu ölçüyle değil kıvamına göre ayarlayacağım. Ve şimdi güzelce köftemi yoğurmaya başlıyorum. Çok lezzetli bir köfte oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınız içerisinde asla sebze olduğunu bilemeyecek. Çok ciddiyim. Dilerseniz bu köfteyi yaparken içerisine kıyma da ekleyebilirsiniz. Veya tavuk kıyması da ekleyebilirsiniz. Ortasına normalde kaşar peyniri de koyuyordum ben. Ama bu aralar diyette olduğum için kaşar peyniri koymayacağım. Size yaparken yine kaşar peynirini nasıl koyduğumu da anlatırım. Dilerseniz ortasına kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Çocuklarınız öyle daha çok sevecektir, emin olun. Hatta şöyle de diyebilirim size. İsterseniz içerisine sadece kereviz, baharatlar ve kıyma ile anne köftesi yapabilirsiniz. Emin olun içinde kereviz olduğunu ya da başka bir sebze olduğunu asla bilemezler. Ya da sadece kıyma ve karnabahar, kıyma ve brokoli kullanabilirsiniz.
Birazcık cıvık gibi geldi bana. Az daha böyle galeta unu ekliyorum. Bunu dediğim gibi ölçülü yapmanızda fayda var. Kıvamını köfte kıvamı alana kadar yoğurarak kendimiz ayarlıyoruz. Yine dediğim gibi yoğurduktan sonra sizlere de kıvamını göstereceğim. Evet, köftem hazır. Şimdi sizlere kıvamını da göstereyim. Bakın böyle sıktığımız zaman köfte şekli alıyor. Böyle kalıp gibi duruyor. İşte o zaman köftemiz olmuş demektir. Şimdi artık yuvarlamaya geçebiliriz. Eldiven elime çok bol olduğu için eldiveni çıkardım. Böyle elinize hafif cıvık gelebilir. Korkmayın. O kesinlikle dağılmaz. Bu şekilde yapıyorum. Eğer içerisine kaşar koyacaksam böyle yaptıktan sonra şöyle göstereyim size. Ortasını şöyle açıyorum. Örnek veriyorum şu an. Kaşarı böyle ortasına küçük bir dilim koyuyorum. Sonra kenarlarından böyle kapatıyorum. Şu an kaşar koymayacağım dediğim gibi. Eğer az gelirse buradan yeniden hamur ilave edip kapatıyorum. Elimle böyle şekil veriyorum. İster yuvarlak, ister gördüğünüz gibi benim gibi dikdörtgen. Nasıl isterseniz şekil verebilirsiniz. Ama ortasına kaşar koyduğunuzda dikdörtgen şekil vermeniz daha kolay oluyor. <laughs> Sizlere örnek olsun. Bu şekilde hazırlıyorum. Ben şimdi kaşar koymayacağım için içerisine böyle böyle yuvarlayacağım. Yuvarlak şekiller vereceğim. Gördüğünüz gibi köftem hazır. Köftelerime güzelce şekil verdim. Bakın bu kadar ve bir de buradaki tepsi kadar çıktı bu ölçüden. Dediğim gibi ölçüyü azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben şimdi bunların bir kısmını akşam için kızartacağım. Bir kısmını ise bu şekilde dondurucuya kaldıracağım. Donacak. Sonrasında paketleyip tekrar dondurucuya kaldıracağım. Daha sonra istediğim zaman çıkartıp buzlu buzlu kızartacağım. Sizlere de fikir olsun. Gerçekten o zaman çok pratik oluyor. Köftem için tavaya az bir yağ aldım. Çok fazla yağ da kızartmıyorum. Ve yağım ısındıktan sonra köftelerimi dikkatli bir şekilde tavama alacağım. Arkalı önlü kızartacağım.
Köftelerimi altı kısık bir şekilde alt tarafı kızarana kadar kızarttım. Kızarana kadar kızarttım. Biraz değişik bir cümle oldu ama bazen böyle bizler de takılabiliyoruz. Şimdi diğer yüzlerini çeviriyorum. Diğer tarafını da altı kısık kızartacağım. Sonra içinin piştiğini anladığım an birazcık böyle kızarması için altını hafif bir dakika kadar açıyorum. Köftelerim kızardılar. Şimdi onları servis tabağıma alıyorum. Ben tabii ki bir tur daha kızartacağım. Çünkü eşim yarın iş yerine götürecek öğlen. Bunu köfteyi soğuk soğuk yemeyi de çok seviyor. O yüzden bir tur daha kızartacağım. Cidden soğuk soğuk da gerçekten güzel oluyor. Atıştırmalık gibi düşünün. Hem sağlıklı. Farkındaysanız kızartırken çok az yağ koydum. Ve içine de hiç yağ koymadım. Böyle duruma göre yağ azaldıkça sonradan üzerine yağ ilave edeceğim. Şimdi bakın yağ azaldı. İçerisine biraz daha böyle yağ ilave edeceğim. Çok aşırı yağlı olmasını istemediğim için yağı böyle azar azar ilave ediyorum çektikçe.
Ve işte sebze köftelerim hazır. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de şahane, emin olun tadı da öyle. Az sonra sizin için içini de göstereceğim. Dediğim gibi az önce de çocuklarınız bu lezzete bayılacaklar. Brokoli, karnabahar yemeyen yeğenim bile yemişti bunu.
Sizlere şimdi köftemin dokusunu da göstereceğim. Bakın. Şimdi açacağız. İçini kaşarlı yaptığınız zaman, içini böyle açtığınızda kaşar sünüyor olacak. Dediğim gibi çok lezzetli bir köfte. Çocuklarınız da bayılacak. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca sizleri Instagram hesabıma da bekliyorum. Bu tarifleri orada story'de canlı canlı yapıyorum. Beni takip ederek destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olarak da destek olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerle görüşürüz. Hoşça kalın.